Ah, ne güzel bir gün bugün ya. Şöyle eve doğru gideyim. Ah, ah. Yatağa gideyim bari ya. Üf, çok karanlık oldu. Ah. Bir saat sonra. Ah, uyandım sonunda. Ah. Ama hala akşam. Dur bir dakika. Saat şu an gece 1. Ah, bu da kim? Hayır. Hayır, o da kim? Hayır, evime kim girdi? Polise gitmeliyim. Hayır. Aa, polis arabası boşmuş. Hayır. Orada bir karnaval var. Ah, yanıma da bunu getirmiştim. İyi yapmışım. Ah, ah, ah. Ah. Tamam. Burada bir merdiven var. Tırmanayım. Ah, ah. Aa, burası korkutucu gözüküyor. Ne yapmalıyım acaba? Aa, hey, burası kimin? Vay canına. Güzel bir yermiş. Vay, hoşuma gitti. Güzelmiş. Hemen bakalım belki bir şey yapabilirim burada. Bakalım. Bu da ne? Oyuncak mı? Ha! Oyuncakla oynadıktan 2 saat sonra. Ah, oyuncakla oynamaktan sıkıldım. Gidip şuraya bineceğim. Luna Park'tan oynadıktan 8 dakika sonra. Gerçekten bayağı sıkıldım. Ah, bunu yapmalıyım. Ah! Yüzüme geldi. Ah! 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 Bana bir şey oluyor. Ah! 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 Yerde bir şey var. İksir gibi bir şey. İçeyim bari. Tadı çok kötü. Ah. Ah. Ah! Herkesi öldür. Ah, suyu alıp kendime tutmalıyım. Ah. Suyu tuttuktan haftalar ve haftalar ve haftalar sonra.